Merhaba. Ben bugün bir makyaj size gösteriyorum. İlk bu bazı nem terapisi yapıyor L'Oreal marka. Ben bunu fondöten önceden kullanıyorum. Çok memnunum. Bu videoya önceden biraz sürdüm. Çok eğer ciltin kuru, bu çok nem veriyor ciltimize. Fresh, taze yani yapıyor. Şimdi o bazdan sonra fondöten kullanıyorum. Bu mesela bunun numara benim cilti iyi, iyi. Yani her kimse ten rengi nasıl fondöten numarayı seçebilir. Ben çok marka aldım. Fondöten farklı markalar. Ama bu Flormar fondöten kapatıcı çok iyi. Yani çok iyi kapatıyor cildinizi eğer sivilce ya da leke varsa. Yani gelen ya da nişan makyajı da uygundur. Concealer de Maybelline. Bu Maybelline güzel marka. İyi kapatıyor. Benim cildim o kadar leke veya sorun yoktu. Sadece foto, video için daha güzel gösteriyor. Böyle kapatıyorum. Sürüyorum, sonra buna süngür diyorsunuz. Tam bilmiyorum. Sonra bu fırçayla renk kahverengi burun hatları belli yapacağım. Tamam. Şimdi biraz ipek kirpik ben yapıyorum. Konuşayım. Siz de belki daha iyi bilgi alabilirsiniz. İpek kirpik ben tek tek takıyorum. Kaç hafta kalıyor? 2-3 hafta kalıyor. İkinci hafta tek tek dökülüyor. Sizin kirpiklerine zarar veriyor ya da vermiyor. Eğer ipek kirpik yaptıktan sonra üstüne rimel süreceksiniz ya da böyle böyle oynayacaksınız ya da böyle hep yapacaksınız. İpek kirpik size uygun değil. O yüzden yani çok bakım gerekiyor. Her miktar siz bakım yapacaksınız, o kadar iyi size bakımlara gerekiyor ipek kirpik. Mesela banyo yapıyorsunuz, duş yapacaksınız. Böyle böyle yapıyorsunuz ya da yüzünü böyle böyle yapıyorsunuz, yapmayın.
Yani çok yavaş, mesela duş alıyorsunuz, kafan böyle koyuyorsunuz. Yani tam %100 duşa. Şimdi düşünüyorum ne şeyleri istiyorsunuz. Eğer bir soru var. Çünkü o kişiler kimse bilmiyor. İlk zaman geliyor benim yanında, diyor ki niye şey kirpiklerim döküldü? Canım, sen eğer bu şeylere dikkat edeceksin, dökülme çok yavaş yavaş başlıyor. Ya da mesela eğer yatıyorsunuz, böyle yavaş yatıyorsunuz, bu bakımlı oluyor. Ama eğer göbeği tarafında yatıyorsunuz, o şekilde kirpiklerini taktığın zaman zarar alıyor. İpek kirpik çok bakım gerekiyor. Şimdi highlighter sürüyorum. Çok da sürmüyorum. Ben highlighter'a bayılıyorum. Özel foto ve videolar ışıkı çok gösteriyor. Çok tatlı gösteriyor. Benim highlighter Wet n Wild. Rimel sürüyorum. Aslında bir şey var ya, onu <laughs> böyle yapıyorsunuz. Ben onu bilmiyorum nereye koydum. Onu bulamadım. Onun beraber rimel daha güzel gösteriyor. Bunu biliyorum. Minik eyeliner de çizdim. Çünkü ben öyle hissediyorum. Benim yüzüme o kadar eyeliner yakışmıyor. Bu kadar yani yeter. Biraz fiksatör sabitleştiriyor makyajı. Yapıyorum böyle. Şimdi ruj zamanı. Bu çok renk yok. Ten rengi. Böyle devam ediyorum.
Benim makyajım bugün bu kadar. Beğendiniz, benim videoya like yapın. İsterseniz bu tarz videoları tekrar yapabilirim. Size paylaşıyorum. Benim videoya takip ettiğin zaman teşekkür ederim. Her kimse öpüyorum. Seviyorum size.